Hastalığın çok enteresan bir seyri var. Şimdi hastalığı aslında artık üzerinde uzlaşılmış bir veridir. Birkaç evreye ayırabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi hastalığın henüz biraz önce bahsettiğim yavaşlık, titreme ya da kaslarda katılık adını verdiğimiz belirtilerin başlamadığı ama başkaca belirtilerin olduğu bir dönem var ki buna biz prodromal dönem adını veriyoruz. Bu dönemde hastalar işte koku duyusunda azalma, depresyon, anksiyete, kabızlık, uyku bozuklukları gibi bir takım spesifik olmayan belirtilerle ortaya çıkıyor, çıkıyorlar. Fakat bu dönemde bu belirtilerin üzerine düşüp bunları takip edip bu hastaya Parkinson tanısı koymak pek mümkün değil. Yıllar sonra ki ortalama yedi ila sekiz yıldır, yedi ve yedi ila sekiz yıl sonra hastalığın ana belirtileri olan yavaşlık, titreme ve kaslarda katılık tabloya ekleniyor ve biz o zaman tanı koyabiliyoruz bu hastalara. Dolayısıyla hastalar bize geldiğinde zaten hastalık yıllar önce başlamış oluyor. Seyir olarak da ilginç bir özelliği var. İki ana tipten bahsedebiliriz Parkinson hastalığı için. Bir tanesi titremenin baskın olduğu Parkinson hastalığı, bir tanesi de yavaşlığın ve dengesizliğin baskın olduğu Parkinson hastalığı. Bu ikisinin seyri özellikle birbirinden son derece farklı. Şunu çok iyi biliyoruz ki titremenin baskın olduğu Parkinson hastaları daha yavaşlı, daha yavaş bir seyre sahip ve uzun dönemde bu hastalar daha az sıkıntı yaşıyorlar. Yavaşlık ve denge bozukluğunun erkenden ortaya çıktığı ve baskın olduğu hastalarda seyir biraz daha olumsuz. Bu hastalarda daha hızlı ilerleme oluyor. E, ileride tedavi dirençli komplikasyonlar ve bazı ek belirtiler daha fazla oranda ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunları bilmek önemli çünkü bir hastayla karşılaştığımız zaman hastalığın belirtilerinin baskınlığı bize o hastalığın seyri hakkında bazı fikirler verebiliyor ve bunları hastayla bazen paylaşmak doğru bir tutum olabiliyor.